Yesserna, tesir. Rabbimiz niçin varettiyse işte onu kolaylaştırıyor. Sadece yani var ettiğinin amacına ulaşması için de kolaylaştırıyor. Mesela insana insan olmayı kolaylaştırmıştır. Eğer insan insan olmak bu kadar kolaylaştırılmışken insan olmuyorsa Allah'a vereceği hiçbir bahane yoktur. Yani nasıl becerdin insan olmamayı demek lazım ona. İnsan olmamak için özel bir gayret sarf etmek lazım. Onun için bir şeye amacı kolaylaştırılır. Anne olmak isteyene ve olana annelik kolaylaştırılır. Baba olduğunuz anda babalık kolaylaştırılır. Dışarıdan baba olmayan ona bakınca ya bu nasıl beceriyor falan derler. Oysa ki onun ona kolaylaştırıldığını anlamaz. Rabbimiz birini hastalıkla imtihan eder. Onu imtihan etmeye başladığında onun içinde inne ma'al usri yusran, yusru da indirir, kolaylaştırır. Onun kolaylaştırdığını görmeyen vallahi ben olsam dayanamazdım der. Ama o olsa ona da kolaylaştırır.